Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Philips'in şarjlı dikey süpürgesiyle evimizi süpüreceğiz. Süpürgeler hayatımızda büyük önem taşıyan eşyaların başında geliyor. Hal böyle olunca doğru süpürgeyi bulmak çok önemli bir detay. Bulunduğumuz ortamı tertemiz yapmak Philips'in ustalık işi. Özellikle şunu belirtmeliyiz ki üçlü filtre sistemi sayesinde sizi evdeki alerjenlerden de korur. Süpürgemizin yirmi beş nokta iki volt pil gücü, seksen dört desibelde ses seviyesi bulunmaktadır. Ayrıca altmış beş dakika kablosuz kullanım süresi bulunuyor. Philips'in bu özelliği sayesinde pratik bir şekilde kablo derdi olmadan işlerinizi halledebileceksiniz. Siz de ürünümüze sahip olmak isterseniz hiç peşinatsız, kredi kartsız yirmi dört ay taksit seçenekleriyle evkur nokta com nokta tr internet sitemiz üzerinden veya mağazalarımızdan farklı taksit ve ödeme seçenekleriyle sahip olabilirsiniz. Hemen sahip olmak isterseniz de sağda bulunan satın al butonuna tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz.